Latif Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Latif Bey kimdir?
Ee, ben Latif Cizar, doksan sekiz doğumluyum. Bursa Orhangazi Gederek köyünde doğdum.
Çok güzel.
Turşu işiyle uğraşıyorum.
Genç bir girişimciyiz.
Çocuk, evet, çocukluğumdan beri turşu işinin içindeyim.
Güzel. Peki merak ediyoruz. Kuruluş hikayemiz nedir? Nasıl başlamış bu serüven?
altmış iki yılında başladık turşu işine.
Hı hı.
Ben üçüncü nesilim burada. doksan üçten beri de Fatih'teyiz.
Çok güzel. Nesilden nesile gidecek.
otuz, evet, otuz yıldan beri buradayız.
Evet.
Burada hizmet veriyoruz.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. Dile kolay otuz yıl emek verilmiş nesilden nesile çizgimizi bozmadan devam edebilmişiz.
Evet.
Bu büyük bir başarı.
Evet, şükürler olsun.
Peki üretimden bahsedelim. Üretim esnasında nelere dikkat ediyorsunuz? Sonuçta dışarıdan bir ham madde ürün alıyorsunuz sizler de.
Evet. Ya bizim turşumuzun e, güzel kaliteli olmasını sebeplerinden önemlisinden bir tanesi e, Pınarbaşı suyumuz.
Hı hı.
beş yüz yıllık e, çınarların altından geliyor bu su.
Hı hı.
Bu suyun e, kireç oranı ve kalsiyum oranı fazla. Ya bundan dolayı turşuyu çok diri tutuyor.
Hı hı.
Turşunun kaliteli ol- olabilmesi için e, sebzelerin güzel seçilmesi gerekiyor. Sebzelerin kaliteli, kaliteli olması gerekiyor. E, biz bunları özenle seçiyoruz.
Çok güzel.
Gidip kendimiz alıp geliyoruz.
Evet, bozmamak çok önemli değil mi? Aynı lezzeti yıllarca sürdürebilmek.
Tabii. Ya fıçılarımızın hava almaması gerekiyor.
Hı hı.
Tuz sirke oranımızı dikkat ediyoruz. Bu şekilde.
Evet, bunlar da çok önemli. Peki ortalama kaç çeşit ürünümüz var? Bize biraz ürünlerden bahseder misiniz?
yirmi dört yirmi beş çeşit ürünüm var şu anda burada.
Hı hı.
Yani yedi sekiz çeşit e, acı biberlerim var. E, öyle farklı tarzda söyleyebileceğim patlıcan dolma, lahana, sarımsak, bamya, karnabaharım var.
Süper.
Salatalığım var üç çeşit. Çubuk salatalığım var, kornişonum var. Bir de onun biraz daha büyüğü var.
Her gün aynı çeşit çıkıyor mu?
Tabii evet.
Her gün.
Burada her gün aynı çeşidi burada bulabilirsiniz.
Hijyen de çok önemli. Sonuçta gıda işimiz.
Tabii. Yani temizliğimize dikkat ediyoruz.
Evet.
Ee, bu turşuların hepsi yıkanıyor. Sebzelerin hepsi yıkanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra fıçılarımıza dolduruyoruz.
Güzel. Peki e, genelde kilo olarak mı alabiliyorlar yoksa?
Yani tabii kilo olarak, yani gramaj olarak da dilediğiniz kadar alabilirsiniz. yüz gram, iki yüz gram. Yani dilediğiniz gibi. Bardakta turşu da veriyorum burada.
Evet.
Bardakta turşu da yiyebilirsiniz, içebilirsiniz yani.
Çok güzel. E, tabii ki onun dışında hani şalgamlarımız, farklı ürün çeşitlerimiz de var değil mi?
Tabii. Evet, sirke çeşitlerim var. Yani burada çok fazla sirke bulabilirsiniz. Hemen hemen hepsi vardır.
Dikkatimizi çekti.
Yani keçi boynuzu özü, karadut özü gibi ürünlerim de var, tahinim var. Bunların hepsi doğaldır. Sirkelerim de doğal fermentasyondur. Hani keçi boynuzu özü pekmezden farkı daha faydalıdır.
Hı.
Bu meyvenin e, direkt olarak meyvede bulunan e, vitamin ve mineraller direkt öze de geçiyor. Pekmezdeki kadar e, kaybolmuyor yani. Bunun da bilgisini vereyim.
Çok güzel. Yani dışarıdan aldığınız, e, burada tabii ki satışa sunduğunuz malzemelerde de kaliteye önem veriyoruz.
Tabii, evet. Kesinlikle.
Çünkü e, dile kolay otuz yıldır bu işin içindeyiz ve nesilden nesile de devam edecek.
Evet. Evet.
Peki hangi bölgelere kadar gönderim yapabiliyoruz? Sadece Fatih bölgesi değil, değil mi?
Evet. Ya İstanbul içi gönderim yapıyorum kuryeyle. Onun dışında kargo ile seksen bir ilimize gönderiyorum.
Hı hı.
Ya yurt dışına gönderilmek istediğinde geliyorlar buraya. Yani paket yapıyorum vakum.
Evet.
Vakumlayıp gönderiyorum yani. Bana söylemeleri yeterli nereye gideceğini.
Güzel. Süper. Hızlı bir şekilde.
Ona göre önlemimi alıyorum, evet.
Evet. Özellikle son olarak da şuna da değinelim. Malum kış ayları ve en çok aslında tüketilen değil mi?
Evet, turşu. Şu anda sezonumuz başladı.
Turşu.
Bütün hepsi yeni ürünümüzdür. Tazedir hepsi. Hani lahana, salatalık, biber klasik olmak üzere. Yani yirmi dört yirmi beş çeşit e, tezgahta şu an turşum var.
Güzel. Sağlık açısından da birçok şeyde faydası var.
Evet, antioksidan, evet.
Evet. Peki kaç saatler arasında hizmet veriyorsunuz?
E, sabah dokuzda açıyorum.
Hı hı.
Akşam dokuz buçuk gibi kapatıyorum. Bu hafta içi. Hafta sonu da yani sadece pazar günü e, sabah on birde açıyorum.
Hı hı.
Akşam dokuzda kapatıyorum.
Güzel. Yani genç bir girişimciyiz zaten.
Evet.
İşimizin başındayız.
Evet.
İşimizi seviyoruz değil mi?
Evet, doğru.
Süper. Tabii ki biraz nostalji de yapabiliriz aslında son olarak. Hazır sizi bulmuşken. Turşu suyunun iyisi limonlu mu olur, sirkeli mi olur diyelim.
Biz sirkeyi tercih ediyoruz ama içinde limon da vardır. Yani sirke probiyotiktir ve daha uzun süre dayanmasını sağlar.
Güzel. Güzel. O zaman buradan da rahmetli almış olduk. Sayenizde biraz da nostalji yapmış olduk. Tartışma da başlatmış olduk.
Evet.
Hayırlısı diliyoruz.
Evet.
Sözü buradan alıp merkez yollarına aktarıyoruz. Sağ olun.